Merhabalar efendim. Abdülmuttalib'in vefatı. Malum Abdülmuttalip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dedesi. Ölüm döşeğindeyken 8 yaşındaki torununu yani Efendimiz'i düşünüyordu. Vefat ederse bu yetim ne olacaktı? Baba görmemiş, annesine de doymamıştı. Maazallah kalbi bir kırılır, güzel gözlerinden bir damla yaş süzülür de toprağa düşerse bu yeryüzünün felaketi olurdu. Bir ara elini o serverin omuzuna koydu, karşısında diz çökmüş, edeple oturan oğullarına döndü. Dura dura güçlükle konuşuyordu. Evlatlarım, sizlerden ayrılıyorum. Yegane düşüncem şu yetimdir. Onu birinize emanet etmek istiyorum. Acaba hanginiz onu yanına alır da hizmet etmeyi kabul eder? Önce Ebu Leheb kalktı ve Abdülmuttalib'in önünde diz çöktü. Ben kabul ediyorum babacığım dedi. Evet, senin malın çok. Onu aç açık bırakmazsın. Lakin ne var ki kalbin katıdır. Merhametin azdır. Yetimler ise yufka yürekli olur. Çabuk incinirler. Ebu Leheb geri çekildi. Sonra Hamza, Hazreti Hamza geldi ve diz çöktü. Onu bana emanet et babacığım dedi. Evet, sen buna layıksın. Ama senin de çocuğun yok. Evladı olmayan çocukların halinden anlamaz. Hamza da kalktı huzurdan. Bu sefer Abbas geldi, diz çöktü huzuruna. Öyleyse bana ver babacığım dedi. Evet, sen de buna layıksın. Lakin senin çocukların çok fazla. Layıkıyla ilgilenemezsin torunumla. O da geri çekildi. En son Ebu Talip geldi ve diz çöktü önünde. Babacığım onu bana emanet et. Malım az ise de sadakatim fazladır, şefkatim fazladır. Ona hizmet etmeyi cana minnet bilirim. Evet, bu hizmete en layık sensin ama ben ona danışmadan karar veremem dedi. Sonra Efendimiz'e döndü. Ey gözümün nuru, kalbim senin sevginle dopdolu olarak ahiret yolundayım. Şimdi sen şu amcalarından hangisinin yanında kalmak istersin? Güzeller güzel Efendimiz bir anda koştu, Ebu Talib'in boynuna sarıldı, oturdu kucağına.
Abdülmuttalip de memnun oldu. Döndü Ebu Talib'e, mübarek olsun evladım. Ama bilesin ki bu narin yavru ana baba şefkatinden mahrum, ona göre davranasın. Sonra güzel torununun başını gözlerini öptü. Kokladıktan sonra döndü oğullarına. Şahit olun ki ben bundan daha güzel bir koku, bundan daha güzel bir yüz görmedim. Bunlar son sözleriydi onun ve yumdu gözlerini, veda etti dünyaya. Fi emanillah efendim.